Arkadaşlar herkese merhabalar, iyi haftalar. Oba makarnacılık. Oba tarafı ile ilgili geçen hafta bir iki tane yayın yaptım. Son yayınımı yaptım Cuma günü. Şuradaki konsolidasyon alanının kırıldığını, buradaki konsolidasyon alanı kırıldıktan sonra bakın arkadaşlar burası önemli. Sıralı hedeflerimizin 56 lira 30 kuruş, bunun üzerinde kalıcı olabilirsek 69 lira 40 kuruşlar civarında olabileceğini söylemiştim. Pazartesi açılışla birlikte bakın günlük açılışla birlikte şurada daha önce bahsettiğim direnç bölgesi olan 56 lira 30 kuruştan arkadaşlar buradan bir satış yedik. Sabah şurada 56 lira 30 kuruşun içine girmemizle beraber bakın sabah açılış ve şu 15 dakikalık mumla 56 lira 30 kuruşun içine girmemizle beraber bu tarafta maalesef satışlar derinleşti. Şimdi OBA tarafında şurada bir konsolidasyon alanında bahsetmiştim. Burada 49 lira 42 kuruşun üzerinde buradaki trendin olumlu olabileceğini, buranın üzerinde buradaki hareketin sertleşeceğini, tekrar içeri girersek aşağıya doğru burada satışların hızlanabileceğini konuşmuştuk. Şurada bir konsolidasyon vardı. Buradaki konsolidasyon şurada bitti. Şu bölgede bakın daha önce oluşan bir direnç bölgem var. Buranın üzerinde birisi kırdırdı ve buradaki hareketi başlattı. Yani 49.48'de 50 lira 10 kuruş arasında bir hareketimiz vardı. Buradaki hareketimiz başladı. Şu anda burada 0.50 range noktamız, yani önemli bir maliyetlenme noktamız 49 lira 42 kuruş arkadaşlar. Buradaki hareketi başlatan bakın order block bölgemizde aşağıda bullish yönlü order block bölgemizde 48.42 ile 49 lira arasında. Şimdi benim görmek istediğim ne? Yüksek tepeler, bakın yüksek dipler. Bugünkü kapanışla beraber bakın bugünkü kapanışla beraber hala trend yapımda bakın 15 dakikalıklar için konuşuyorum arkadaşlar. Hala trend yapımda bir bozulma yok. Hala burası bir uptrend'tir. YouTube kanal sponsorumuz Bitlo tarafıyla yaptığımız işbirliği çerçevesinde toplam 3 kişiye Bitlo'dan hediye kazanma şansı. Hediye ürünlerimiz şık bir kalem, özel tasarım bir defter, sevimli bir kupa, çevre dostu bir çanta. Çekilişe katılmak için Bitlo.com Twitter veya YouTube hesabını takip edin. Referans kodu ile Bitlo tarafından bir hesap açın arkadaşlar. paşamalum@gmail.com adresine bunları yaptığınıza dair bir elektronik posta atın. Burası ve YouTube tarafında şartları sağlayan toplam 3 kişiye hediye kazanma şansı.
Referans kodu ile üye olup mail atıp çekilişe katılan herkes ilerisi için yapmayı düşündüğüm eğitim grubunda AB eşittir CD, harmonik formasyonlar ve Price Action eğitim grubunda olacaktır. Arkadaşlar burası önemli. Yanlış anlaşılma olmasın. Burası bir sinyal grubu değil, eğitim grubu olacaktır. İlerisi için yapmayı düşündüğüm eğitim grubunda olmak ve hediye çekilişine katılmak için yapmanız gerekenler Bitlo.com, YouTube veya Twitter hesabını takip edin. Referans kodu ile üye olun. pasamalum@gmail.com adresine bunları yaptığınıza dair bir elektronik posta atın. Bitlo tarafıyla alakalı da önümüzdeki dönemde sürprizlerimiz devam edecek. Yarın buradaki hareket önemli. 49 lira 42 kuruşun altına sarkıp acaba şuradaki harekete başlatan bullish order block bölgesi, yani buraya aşağıya belki fitilli bir mum bırakacağız. Tekrar buradaki hareket yüksek tepeler, yüksek dipler olarak devam edecek. Bunu zaman içerisinde göreceğiz. Orta uzun vade için bakın arkadaşlar günlüklerde şurası 56 lira 30 kuruş. Bakın burası önemli bir pivot nokta. Şurada daha önce yaptığım yayınlarda buranın altında burada satışın derinleşebileceğini, bakın 56 lira 30 kuruş. Şurada içeriye girdik arkadaşlar. Burada 55 lira 20 kuruş kapattıktan sonra burada aşağıya doğru satışlar derinleşti. Bakın buradaki range bölgesi de kırıldıktan sonra buranın 56 lira 30 kuruşlardan kar satışı gelebileceğini konuşmuştuk. Nitekim de arkadaşlar şurada bakın 56 lira 30 kuruşa değdik. Buradaki trenle aşağıya doğru kırdıran şu an için buradaki trendi tutuyor. Günlüklerde orta ve uzun vade hareket için 56 lira 30 kuruşun üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var. En az işte atıyorum saatliklerde, 2 saatliklerde veya 4 saatliklerde artık bunun üzerinde kapanışlara ihtiyacımız var. Aşağıda önemli maliyetlenme bölgelerindeyiz. Fakat bugünkü satış çok sertti arkadaşlar. Çok ilginç bir satıştı. Şurada çıkan bazı görüntüler vardı. Telegram tarafında birileri tarafından servis edildi. Hemen Oba Makarna zaten gereğini yaptı. Burada bir açıklama yaptı. Bu taraf şu an için kırıldı. Fakat ya bugünkü satış bu kadar derin olması bana gerçekten ilginç geldi arkadaşlar. Bu tarafla ilgili bayağı bir ilginç işler oluyor. Oba tarafıyla ilgili özellikle ilginç işler oluyor. Yani teknik olarak bilmiyorum. Bana çok anlamsız geldi. Özellikle bugünkü satış teknik olarak gerçekten bana çok anlamsız geldi. Yani tamam 56 lira 30 kuruştan bir düzeltme yer. Fakat hani bu kadar sert bir satış bekliyor muydun? İşin açıkçası ben de bu kadar sert bir satış beklemiyordum. Artık bu hafta içi göreceğiz ama burada yani tahtayı kim yapıyorsa veya buradan kim ne yapmaya çalışıyorsa Şimdi bir şeyleri de söyleyemiyorsunuz arkadaşlar. Bakın grafiklerden görüyorsunuz. Bir şeyleri de her şeyi de söyleyemiyorsunuz. OBA tarafında ilginç işler oluyor. Bu firmayla alakalı değil. Zaten firma Türkiye'nin en güvenilir firmalarından bir tanesi. Bu tarafta birileri bir şeyler yapıyor. İlginç işler yapıyor. Ben merakla takip ediyorum. Bu tarafı arada bir dediğim gibi videolarla bu tarafı da destekleyeceğim. Dilimin döndüğünce destekleyeceğim. Asıl olan trendtir arkadaşlar. Şurada 15 dakikalıklarda hala bakın bir trend kırılımımız yok. Fakat şurada işte şuradaki yapı, yani daha önce çizdiğim direnç bölgesi kırılımını gören bir sürü insan şurada 56 lira 30 kuruşa emir girdi. Yani orası artık bir order block, bir pivot nokta gibi. Dedi ki adam ben buradan aldım, burada karımı revize ediyorum dedi. Muhtemelen buradan bir kar satışı geldi. Fakat hani bugün eksi 9.89 kapatacak bir şey var mıydı? Ben o tarafı çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Bu tarafı da izleyip göreceğiz. OBA tarafında çok fazla yorum geliyor. Çok fazla izlenme yok. Birkaç kişi ısrarla günlük takip etmemi, bu tarafı izlememi rica ediyor. Ben de o yüzden bu tarafla ilgili zaten grafikte çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Yeni bir halka arz. Çok fazla bir şey yok. Hani böyle benim de sevdiğim şirketlerden bir tanesi OBA. O yüzden dilimin döndüğü kadar videonun altına yorum, beğeni gelirse bu tarafla alakalı da dilimin döndüğü kadar yayınlar yapmaya çalışacağım. Arkadaşlar borsa tarafında asıl olan trendtir. 15 dakikalıklarda hala bir trendimizde bozulma yok. Şurada bakın, şuradaki bakın hareket alçak tepeler, alçak dipler olarak geliyor. Buradaki hareketi bakın kırdıran dalganın başlangıcı burası. Burası artık 48 lira 42 kuruşla 49 lira arası önemli bir destek bölgesi olarak çalışmalı. Yani buradaki hareketi başlatan bu tarafı tutacak, tutmayacak bunu göreceğiz. Aşağılara doğru sarkarsa da işte 46 lira 60 kuruşlarda daha önceki şeyimiz var. Yani şuradaki düşüşün all time low var. Bu tarafı izleyip beraberce göreceğiz. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.